Spor Toto on üçüncü hafta bülteni analizi ile sizlerleyiz. Vakit azlığından dolayı maçları mümkün olduğunca kısa analiz edeceğiz. Birinci maç ile başlayalım. Başakşehir Kocaeli maçı formsuz, Başakşehir için bir çıkış maçı olacaktır. Başakşehir kazanır. Göztepe Gençler Birliği maçında Göztepe kazanır diyorum. Galatasaray Trabzonspor maçında Trabzonspor sürpriz yapabilir. Maçın favorisi her ne kadar Galatasaray olsa da bir iki oynamak en mantıklı seçenek. Konya Samsun maçı beraberlik kokuyor fakat Samsunspor maçı alabilecek güçte sıfır iki. Kayserispor Kasımpaşa maçı Kayserispor ev sahibi avantajıyla Kasımpaşa'yı yenecektir. Beşiktaş Fenerbahçe maçı Fenerbahçe'nin bir şekilde maçı alacağını düşünüyorum. Maçı kapatmak Toto için elzem. Alanyaspor Gaziantep maçı Gaziantep'in deplasmanda maçı alabilecek gücü var. Düşük tempo geçecek maçta gülen taraf Gaziantep olur. Eyüpspor Antalyaspor. Eyüp teknik direktör değişimi sonrası bambaşka oynuyor, ev sahibi avantajı ile kazanır. Rizespor, Karagümrük Rize evinde Karagümrük'ü affetmez. Leipzig Stuttgart berabere biter. Bayern Münih, Bayern Leverkusen. Münih farklı kazanır. Tottenham Chelsea deplasman farklı kazanır. Manchester City Bournemouth ev sahibi kazanır. Atletico Madrid Sevilla Atletico kazanır. Milan Roma Milan farklı kazanır. Bir sonraki hafta görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Herkese bol şans. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.